Komisyonca bunları değerlendiriyoruz. Bu anlamda çalışmalar yürütüyoruz. Bunun dışında biz tabii buradan Iğdır halkımıza da sesleniyorum. Iğdır halkımızın da komisyonumuzdan haberdar olmasını istiyoruz. Çocuk Hakları Komisyonu aktif çalışan bir komisyondur. Bu anlamda e, bizim memleketimiz özelinde yaşanan e, mağdur çocuklar olsun, suça sürüklenen çocuklar olsun, e, mağduriyet yaşayan ailelerin, çocuklarımızın komisyonumuza gelebileceklerini ifade etmek istiyorum. E, komisyonumuza, e, komisyon üyelerimiz tarafından her türlü destek kendilerine verilecektir. E, bu anlamda komisyonumuzu tanımalarını, ihtiyaç halinde komisyonumuza başvurabileceklerini de bilmelerini istiyoruz. Da var. Ee, özellikle çocuk işçiler, çok küçük yaşta çalıştırılan çocuk işçilerin e, mağduriyetleri var. E, hatta bir dosyamızda e, on beş yaşlarında bir çocuk e, maalesef bir iş kazası sonucu hayatını kaybetti. Bu dosyamız hala devam etmekte hatta. E, bununla alakalı çocuk işçiler, küçük yaşta çalıştırılan çocuk işçiler, e, evet e, iş kanununa göre çocukların da nasıl çalıştırılacağı aslında e, belli. Ancak işverenler buna uymadan, bu çocukların e, çalıştırılma usul ve esaslarına uymadan daha ağır işlerde çalıştırmaktalar. Bu anlamda çocuk çocuklar mağdur edilmekte. Bunun dışında tabii ki cezai anlamda birçok e, yani çocuk istismarı olsun, taciz olsun, çocuklarımız bunlara maruz kalmakta maalesef. Üzere İzmir'de yanan beş çocuk e, meselesi var. E, beş çocuğumuz hayatını kaybetti yangında. Bu anlamda bakanlığın mesela çok fazla yardım, maddi destek sağladığı söyleniyor. Ancak burada önemli olan şuydu, e, çocuk mahkemelerinden yani koruyucu ve önleyici tedbirlerin alınması gerekir. Mesela e, yanan çocuklarımız için e, söyleyecek olursak barınma e, mesela tedbiri alınmalıydı. E, bu anlamda birçok meslektaşımız da belki e, bilir bilmez çocuk mahkemesi e, bu anlamda çok geniş yetkilere sahip. Çocukların e, işte barınma hakkı olsun, birçok diğer sahip oldukları haklar ve bu anlamda çocuklarla alakalı koruyucu önlemlerin e, alınmasına ilişkin tedbir niteliğinde kararlar çocuk mahkemesi tarafından veriliyor ve bu anlamda çocuk mahkemesi, çocuk mahkemeleri çok geniş yetkilere sahip aslında. E, çocuk mahkemesine başvurulmalı. Devlet nezdinde tabii kurumlar buna uymadığı takdirde de suç duyurusunda bulunabilir. Yani bu anlamda aslında çok fazla eksiklik var. Yani bilin, bilinmemekle beraber e, yani geç kalınmış vakalar var. E, bilinmemesinden kaynaklı eksiklikler var. Bilinmemesinden kaynaklı bu tedbirlere başvurulamıyor ve mağduriyetler yaşanıyor. Yani bu anlamda çocuk mahkemesi, dediğim gibi çocuk mahkemelerine başvuru yapılmalı, e, tedbir kararları alınmalı ve tedbir kararına uymayan kurumlarla alakalı suç duyurusunda bulunulabilir. Aleyna Akgül dosyasında e, gerçekten e, yani hiç beklenmedik ve e, takdire şayan bir karar alındı. Bu Yargıtay'ca da onandı. Tabii bazı noktalarda gerçekten devletimiz e, Devletimizin e, yani büyük bir katkısı bu dosyalara, e, savcılarımızın, hakimlerimizin bu noktada verdiği önemli, ciddi ve güzel kararlar da var. E, bunun yanında tabii ki tabii mağdur, mağduriyet yaşadığımız dosyalarımız da var. Ve işçiler, çok küçük yaşta çalıştırılan ve ağır işlerde çalıştırılan çocuk işçiler. E, bunun yanında e, küçük yaşta evlilikler. E, tabii bu noktada e, mağdur çocuk ikinci kez mağdur ediliyor. Yani on beş yaşın altında, on dört yaşında evlendirilen çocuklar e, maalesef ki e, aynı zamanda evlilik sonrası işte evlendirildikleri kişi çocuk istismarından yargılanıyor, e, ciddi bir ceza alıyor ve çocuk ikinci bir kez mağdur oluyor. E, aynı zamanda kurumlarda yaşanan, eğitim kurumlarında yaşanan, e, tacize maruz bırakılan çocuklar var. E, boşan, boşanma gerçekleştikten sonra çocuğun velayeti noktasında çocuğun yaşadığı çok ciddi mağduriyetler oluyor. E, bir birey değil de bir eşyaymış gibi e, şey gördüğü için çocuk, hani velayet kimde kalacak, yani oradan oraya şeklinde çocukların yaşadığı mağduriyetler aile mahkemelerinde de var. Ceza mahkemeleri dışında aile mahkemelerinde de var. Tabii e, çocuk mahkemeleri mesela. E, çocuk mahkemeleri çocuklarla alakalı her türlü alınabilecek koruyucu tedbirler, önleyici tedbirler, ya bunlarla alakalı çok geniş yetkilere sahip. Ya bu, bu hususta mesela çocuk mahkemelerine başvurular yapılabilir, kurumlar yapabilir, üçüncü kişiler yapabilir. E, bir yerde bir ihlal gördüğünüz zaman e, bir tedbir alınması noktasında mahkemeye başvuru yapılabilir. E, buna uyulmadığı takdirde suç duyurusunda bulunulabilir. Yani aslında çok fazla e, hukuki süreçte e, yani kanunlar bun, bunlar için aslında yeterli. Ancak bilinmediği için bence hani bilinmemesinden kaynaklı bir mağduriyet yaşanabilir. Yani bu noktada yeterli bir eğitim verilse, e, bazı noktalarda bir bilinç, e, bilinçli olunsa aslında bence yeterli. E, çok fazla tabii ki e, bir birey olmakla beraber e, savunmasız e, bireyler aslında. Bu anlamda çocuklarımızın hem e, meslektaşlarımıza da e, söylüyorum, e, aynı zamanda vatandaşlarımıza da her zaman belirtiyoruz. E, yani çocuklar tabii ki birçok noktada e, korunmaya muhtaç, savunmaya muhtaç. E, bu anlamda çocuklarımızı biz tabii ki e, kendi e, özelimizde e, bir şeyde, yani adliye binasında e, hukuki anlamda bir araya geldiğimizde elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani suça sürüklenen çocuk olsun, mağdur çocuk olsun, e, savcı karşısına, hakim karşısına geldiği zaman ne söyleyeceğini bilemiyor, neyle karşılaşacağını bilemiyor. O noktada iki cümle, bir avukatı olarak iki cümle bile sarf etmemiz bazen o çocuğun içini ferahlatıyor. E, bu anlamda e, yani tüm herkese söyleyebileceğim şey, yani çocukların çok hassas olduğunun unutulmaması, Ee, söylenen bir sözün, yapılan bir davranışın geleceği üzerinde çok ciddi etkiler bırakabileceği hususu unutulmadan çocuklara yaklaşılmasını ben istiyorum.